Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Güncelleştirilmiş Mordo gameplay yaptım. Ben de kopyalı R iki idi zaten. Yani hiddetleri bayağı yükseliyor. Normalde zaten on hiddete kadar çıkıyordu. Şimdi on beş üstüne çıkabiliyor hiddet. Biraz onu ayarlamışlar. Zaten düz vuruşlarda da hiddet olunca vuruşları fark ediyor zaten. Gene hiddet, yani biraz baktım L üç sonrası da hiddet veriyor. Bir de zaten ağır saldırı sonrası o gene aynı ama ağır saldırı sonrasında en fazla ona kadar çıkıyordu. Şimdi on beşe kadar çıkıyor hiddet ağır saldırı sonrası. Yani biraz değişiklikler olmuş yani vuruşları bayağı bir fark etmiş Mordo'nun tabi. Saldırı erosu değil ama ya bayağı bir fark etmiş vuruşlar. Ya zaten L üç sonrası beş hiddet daha alıyorsun üzerine. Onu da ekleme yapmışlar. Zaten yedi bin sekiz bin vuruyor yani şu anda düz vuruşta hiddetle beraber. Zaten bozması da ayrı. Bozmanın da yükselmiş. Yani hiddetin seviyesine göre bozma da yükseliyor yani. Yani zaten şöyle on hiddetin üzerine çıktığı zaman daha sağlam vurmaya başlıyor zaten. Yani bence bayağı bir güzel bir güncelleme olmuş yani Mordo'ya. Yani R üç atılır mı? Atılır bence yani kopyalı olduğu zaman daha da bir iyi oluyor. Şu an benim R iki ama ileride atabilirim.